Hayatınızda hiçbiriyle tanışıp, sanki onu yıllardır, hatta ömürlerdir tanıyormuş gibi hissettiniz mi? Sanki bir parçanız eksikti ve o kişiyle karşılaştığınızda yapboz tamamlandı. İşte bu duygu, pek çok spiritüel öğretinin ve kadim inancın merkezinde yer alan ikiz alev kavramının ta kendisi olabilir. Peki, nedir bu ikiz alev? Ruh eşiyle karıştırılsa da, aslında çok daha derin ve farklı bir bağdan bahsediyoruz. Reenkarnasyon inancına göre, her şeyin başında tek bir ruh vardır. Bu ruh, deneyim kazanmak ve tekamül etmek için ikiye bölünür. İşte bu iki ayrı bedene doğan yarımlar, birbirlerinin ikiz alevidir. Yani ikiz aleviniz, kelimenin tam anlamıyla ruhunuzun diğer yarısıdır. Bu yüzden ikiz alevinizle karşılaştığınızda hissettiğiniz o anlık ve yoğun çekim, aslında ruhunuzun kendi özünü tanımasından kaynaklanır. Bu bir ilk görüşte aşk anından çok daha fazlasıdır. Sanki aynaya bakıyormuş gibi hissedersiniz. O kişinin gözlerinde kendinizi görürsünüz. İyi yönlerinizi, kötü yönlerinizi, korkularınızı ve umutlarınızı. Her şey apaçık ortadadır. Bu karşılaşma genellikle beklenmedik anlarda, hayatınızın bir dönüm noktasında gerçekleşir. Sanki evren, sizi bir araya getirmek için özel bir senaryo yazmıştır. Bu buluşmanın amacı, romantik bir masal yaşamaktan öte, ruhsal bir uyanış ve büyümeyi tetiklemektir. İkiz alevler, birbirlerinin en büyük öğretmenleridir. İkiz alev ilişkisi genellikle çok yoğundur ve çalkantılı olabilir. Çünkü bu bağ, sizi konfor alanınızdan çıkmaya, en derin yaralarınızla ve gölge yanlarınızla yüzleşmeye zorlar. Birbirinizin zayıflıklarını, korkularını tetiklersiniz. Bu süreç acı verici olabilir. Ama unutmayın, amaç sizi kırmak değil, sizi iyileştirmek ve bütünleştirmektir. İkiz aleviniz, sizin daha iyi bir versiyonunuz olmanız için oradadır. Bu yoğun süreçte genellikle koşan ve kovalayan dinamikleri ortaya çıkar. İlişkinin yoğunluğu ve yüzleşmelerden korkan taraf, yani koşan, uzaklaşma eğilimi gösterir. Diğer taraf, yani kovalayan ise bu bağı korumak için peşinden gider. Bu ayrılık ve birleşme döngüleri, her iki tarafın da kendi bireysel derslerini alması ve ruhsal olarak olgunlaşması için gereklidir. Bu bir sınavdır. Amaç, birbirine bağımlı olmak değil, ayrı ayrı bütünlendikten sonra bir araya gelerek daha güçlü bir birlik oluşturmaktır. Bu ayrılık dönemleri, kendinize dönmeniz için bir fırsattır. Kendinizi sevme, kendi değerinizi anlama ve kendi başınıza da tam olabileceğinizi keşfetme zamanıdır. Ancak bu içsel çalışmayı tamamladığınızda, ikiz alevinizle olan bağınız daha sağlıklı ve dengeli bir hale gelebilir. İkiz alevler arasında telepatik bir bağ olduğuna da inanılır. Birbirlerinin ne düşündüğünü veya hissettiğini kilometrelerce uzaktan bile sezebilirler.
Aniden aklınıza gelmesi, rüyalarınızda görmeniz veya tam onu düşündüğünüz anda ondan bir mesaj almanız oldukça yaygındır. Bu, ruhlarınızın arasındaki o kopmaz bağın bir kanıtıdır. Peki herkesin bir ikiz alevi var mı? Bu konuda farklı görüşler var. Bazıları bunun çok nadir bir ruhsal yolculuk olduğunu söylerken, bazıları herkesin bir ikiz alevi olduğuna ancak herkesin bu hayatta onunla karşılaşmayabileceğine inanır. Çünkü bu karşılaşma, ruhsal olarak hazır olmayı gerektirir. Eğer böyle bir ilişki içinde olduğunuzu düşünüyorsanız, unutmayın ki bu yolculuğun en önemli parçası kendinize olan sevginizdir. İkiz aleviniz size kim olduğunuzu hatırlatan bir aynadır. Ancak kendi yolunuzu yürümek ve kendi ışığınızı parlatmak sizin sorumluluğunuzdadır. Bu ilişki, sizi daha yüksek bir bilince taşımak için evrenin size sunduğu bir armağandır. Bu derin ve büyülü yolculuk, aslında kendi özünüze yaptığınız bir yolculuktur. İkiz alevinizle bir araya gelmek, aslında kendinizle tam anlamıyla bütünleşmektir. Bu, iki yarımın bir olup, birlikte koşulsuz sevgiyi deneyimlediği, nihai bir ruhsal tamamlanmadır. Siz de hiç böyle bir bağ yaşadınız mı? İkiz alevinizle karşılaştığınızı düşünüyor musunuz? Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bu konuyu hep birlikte daha derinlemesine keşfedelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu ruhsal yolculuklara ilgi duyan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.